Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle harika bir iğne oyası yapacağız. Bugünkü modelim ağır ve gösterişli gerçekten. Biraz uğraştırıcı arkadaşlar ama gerçekten değiyor. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Bu şekilde ip markalarım Altın Başak arkadaşlar. Bunu bir arkadaşım vermişti. Leylak markası. O da kullanılabilir. Güzel bir marka. Yazma markası olarak da bildiğiniz gibi her zaman Cenk öneririm. Her gün saat 8'de videolarımı sizlerle paylaşıyorum. Bir aksilik olmazsa. Bugün yapacağım model bu arkadaşlar. Gerçekten çok hoş ve güzel bir oya. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapılışı biraz uğraştırıcı ama gerçekten değiyor. Yapılışına geçelim. Bu ötüsüz hali arkadaşlar. Ben şimdi buradan alt sıramı zaten zürafa yapıp geçtim. Şimdi bir zürafa daha yapıyorum. Şöyle zürafama geri döndüm. Şöyle bir tane pırpır yapacağım içinde. Şöyle bu büyüklükte. Sonra pırpırımın tepesine bir düğüm atıyorum. Yine aynı yuvanın içerisine giriş yaptım. Şöyle biraz geniş bıraktım. Buradan bir sonraki zürafama atıyorum. Evet. Şimdi yine bir tane daha yapacağım. Tekrar şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Bu boyutta, kusura bakmayın sesler gelebilir, çocuklar var malum. Şöyle yine bir tane yaptım. Şöyle. Şimdi zürafalarımı yapacağım şu arası için. Siz ne kadar mesafe bırakmak isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle.
Zürafalarımı çekmeye devam ediyorum. 6 tane arada olacak. Ayrıyeten de 5 tane yapacağım. Evet, 4 tane yaptım. Evet. <clears throat> 6 oldu. Şimdi de ayrıyeten 5 tane yapacağım. Aralarda 6, zemini içinde 5 tane olması gerekiyor. Şöyle sayayım bir daha. Evet, 6, 4 tane yapmışım. Bununla 5 oldu. Şimdi arada 4 tane bırakıp 5.sini atıyorum. Şu arada da dediğim gibi 6 tane kaldı. Şöyle geri döndüm. İpim bitti. İpimi takıp geliyorum. Evet, ipimi taktım. Şimdi burayı kesiyorum. Evet. Şimdi yeniden yapmaya başlıyorum. Şimdi bir sonraki zürafama atıyorum. Şöyle ilk sırada 5 tane vardı. Bu sırada 4 tane olacak. Yine geri döndüm baştaki zürafama. Tekrar 3 zürafa kalana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bu benim son sıram. Toplamda 3 tane kalacak. Şöyle. Şimdi buradan bu sefer başa atmıyorum. Şuraya atacağım. Şöyle. Evet. Şimdi de buradan sondakini atıyorum. Şöyle küçük bir yuva yapacağım. Evet, bu şekilde bir yuva yaptım. Şimdi yuvama sık iğne ile giriş yapıyorum. Şimdi burada 5 tane pırpır yapacağım. Evet, bu boyutlarda 2, Evet, 3. Şöyle biraz daha sıkmadan bu şekilde düzeltebilirsiniz. 4. Kızımın sesini duyuyorsunuzdur. Gerçekten kusura bakmayın. Şöyle yine başa geri döndüm. Bakın 5 tane pırpır yaptım. Sonra yine başa döndüm. Bu şekilde. Şimdi pırpırlarıma zürafa yapacağım. Battığım yere, ipimi sabitlediğim yere tekrar giriş yaparak zürafa yapıyorum. Pardon, biraz takıldı. Evet. Bu şekilde zürafa, hepsini teker teker zürafa yapacağım. Evet, 3, 4 ve son olarak 5. Evet, 5 tane bu şekilde yaptım. Şimdi yine geri dönüyorum. Evet, yine aynı yere bu şekilde 3 sıra yapacağım. Bunu kamera arkasında yapacağım. Bu sırayla beraber 2 oldu. Bir tane daha yapacağım. Geleceğim. Evet, 3 sıra yaptım. Şimdi buradan tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Şöyle biraz itekliyorum ki diğerinin yeri de olsun. Şimdi buraya yine 5 tane pırpır yapacağım. Aynı şekilde devam edeceğim. Bunu kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi buradan tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Pardon, şuradaki zürafamı atıyorum. Şöyle Fazla ne kasacağım ne de biraz fazlalık bırakacağım. Sonra şuradaki aralıklara tek tek sık iğne ile giriş yapıp aşağı ineceğim. Şimdi zürafaya atıyorum, zemindeki zürafaya. Ben şu renkleri alayım. Görüntü kalitesi bozulmasın diye. Şimdi bu şekilde zürafalarımı yapacağım. Evet, zemini bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi çiçeğimi yapmaya başlayayım. İpimi takıp geliyorum. Evet, şimdi burada en başa ipimi atıyorum. En baştaki zürafamın içerisine giriş yapıyorum. Şimdi diğerini atıyorum. Küçük zürafalar yapacağız. Burada 5 tane zürafa kalmış. Ama toplamda 4 zürafa yapacağım şimdi. Şöyle. Zürafalara tek tek zürafa yapacağım. Evet, bu şekilde <clears throat> toplamda 4 zürafa yaptım. Zürafamın başına geri döndüm. Bir kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. Yine başa geri döndüm. Evet. Şimdi buradan iki tane düğüm atacağım. Son bir tane ilmeğim kaldı. Bir tane zürafam pardon, şu şekilde. İpimi kesiyorum buradan. Şimdi terse çevirip Şöyle şuradaki zürafamın içerisine giriyorum. Sonra tekrar iki kere doluyorum. Modelimin tersinden bu aşamayı yapıyorum. Şimdi oradan şu başta bıraktığım bir tane zürafanın içerisine giriş yaptım. Şöyle hafif biraz genişlik bıraktık. Buranın içerisine yine küçük bir zürafa yapacağım. Pardon. Evet, şöyle küçük bir tane zürafa bıraktım. Oradan yine şu yeşilin zeminine, yeşildeki zürafaya atıyorum. Yine hafif bir genişlik bıraktım bu şekilde. Şöyle düz tarafına dönüp şu ipimi keseyim. Evet, şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Şöyle sinek kanatları yapacağım bunun gibi. Şimdi bu pırpırımın başına bir düğüm atacağım. Şimdi yuvamın içerisine geri döndüm. Biraz netleştim. Yine bir tane pırpır. Ben toplamda içerisine 5 tane yapacağım kamera arkasında. Şu ortasına gelince geri geleceğim. Evet, 5 tane yaptım. Şimdi şu zürafamın bir tane bıraktığım zürafamın içerisine giriş yaptım. Şöyle arada mesafe bırakmayarak sık iğne yaptım. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Şöyle hafif. Evet, tam o da onların boyutunda olacak. Şimdi buradan direkt diğer yuvama giriş yapıyorum.
Sık iğne yaptım buraya. Buraya da 5 tane pırpır yapacağım. Pardon, sinek kanadı yapacağım. Bunu da kamera arkasında yapacağım arkadaşlar. Gerçekten hem yapıp hem çekmek biraz zor oluyor. Hem videom da fazla uzun sürmesin diye. İçerisine 5 tane yapacağım. Sabitleme yerinde geleceğim. Evet, bu şekilde şimdi şu yeşilin içerisine girip ipimi sabitledim. Şimdi şu pırpırı nasıl yapacağımı göstereceğim. Evet hanımlar, kamera arkasında diğerini de yaptım. Son aşamaya geldik. Burada şöyle 3 tane pırpır yapacağım. Evet. 3 tane pırpır yaptıktan sonra kesiyoruz. Ben modelimi ütüleyip son halini göstermek için geri geleceğim. Modelimin son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Gerçekten çok şık ve güzel bir oya. Her gün saat 8'de ben sizlerleyim. Allah izin verdikçe ve internette sıkıntı olmadıkça bu şekilde her gün yeni tasarımlarla, yeni modellerle karşınızda olmaya çalışacağım. Gerçekten çok hoş ve güzel bir oya. Bir sonraki videolarımla buluşmak dileğiyle herkese hayırlı günler.